Gönlüm, hüzmelerini çekerken gün üzerimden, bir ince sızı alır habersizce yüreğimi. Dalga dalga, duman duman değişir bakışlarım. Gök kubbemde bir kızıl yangın çıkar. Esrarlıdır gönlüm, dalgalar peydahlanır. Uzar gider bir uçtan bir uca yurdumun uğrunda ölünesi topraklarına. Küskün küskün geceler gelir üstüme. Karanlıkların sessizliğinde, sensizliğinde. Issız kara katran karanlıkların bağrına gömülürüm. Vatan seni gelin etmiş, beni güvey, ey esmer güzelim. Kırık gönlümde yükselen sonsuz hicran, sadece hayalin karşımda göz süzüyor. Gönül yüz görümlüğün aklıma geliyor. Delirtir beni melul mahzun bakışlı davetlerin. Böylesi duyguya kapalı değil gönlüm. Sensizliğin iniltisinde ürperiyorum. Ruhuma açılan, rahatlatan pencereden gel. Sabrım kılıfından çoktan çıktı hay gönül. İşte hepsi yüreğimin sesi. İşte ses, işte yüreğim, işte gök, işte akşam, işte sahil, işte umman. Başlasın cümbüşü bakışlarımızın. Akşamlar, geceler, sabahlar güzelleşsin. Kararacakmış gümüşün rengi dipsiz fezanın. Bana ne? Sana ne? Bırak gönül, bize ne? Kulağım peşindedir vakit ile gelen ezanın. Esselatu hayrun minel nevm derken gittikçe kirlenen dünyamın ve senin dünyanın çaresi ben, umudu ben. Gel gönül ruhuma açılan, ruhumu rahatlatan pencereden. Oturtacak yer bulamam sen gelince.
Sedef saplı bir küçük Bursa hançeri, pırıl pırıl durduğu meşin kından çıkar. Sen gelince aklıma, gönül nur der, can der, elif der. Gümüşhanlı'nın gönlünde tuttuğun yer, dünyalara değer.